Avrupa Birliği on dört ülkeye seyahat izni vermeye hazırlanıyor. Üye ülkeler normalleşme adımları kapsamında seyahat yasaklarını da adım adım gevşetiyor. Peki listede hangi ülkeler yer alıyor? Cezayir, Avustralya, Gürcistan, Japonya, Kanada, Fas, Karadağ, Yeni Zelanda, Ruanda, Sırbistan, Güney Kore, Tayland, Tunus ve Uruguay konuşulan ülkeler arasında. Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya'ya ise şimdilik seyahat izni verilmesi düşünülmüyor. Liste dışında kalan ülkelere yönelik yasakların bir Temmuz'dan sonra da devam etmesi planlanıyor. Avrupa Birliği Çin'den yapılan seyahatlere ise karşılıklı olması koşuluyla izin vermeyi planlıyor. Üye ülkelere seyahat kısıtlamaları kaldırılırken son iki haftalık vaka sayısına dikkat edileceği ve salgınla mücadeledeki başarısının baz alınacağı düşünülüyor. Avrupa Birliği Covid on dokuz salgını nedeniyle Mart ayından bu yana zorunlu olmayan seyahatleri askıya almıştı.